Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün sizler için model AY42 kuluçka makinesini tanıtacağım. Yaklaşık olarak içine 40 adet yumurta koymuştum. Şimdi kaç tane civciv çıktığına bakacağız. Bu makineyi yaklaşık bir yıl önce aldım. Ama videoyu şu an yeni çekebiliyorum. Şuradaki gösterdiğim 37.4 bu ısı derecesini gösteriyor. Burada da 64 nemi gösteriyor. Şimdi bakalım kaç tane civcivimiz var. Durumumuz ne? Hep birlikte izliyoruz. Şöyle şimdi enerjisini çıkartacağım. Makinemi açıyorum. Bu şekilde civcivlerim çıkmış. İlk olarak şöyle boş olan kabukları makinemden alacağım. Bu boşları toplamazsam çıkan civcivler ya da çıkmaya çalışan civcivlerin içerisine geçiyor bu kabuklar. Bu sefer civciv ölümleri oluyor. Bugün 21. gün. Buradaki su kabı nemi yükseltmek amaçlı. Nemin 65 üzeri olması gerekiyor. Yoksa yumurtalar böyle kuruyor. Şimdi benim ana kucağı dediğim yer var. Ana kucağı dediğim yer burası. Böyle şekerli su yaptım. İlk olarak bunlara biraz da yem koydum. Şimdi civcivlerimi tek tek alacağım içeri. Şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, böyle 6, 8. Bakın bu şöyle göster. Paçalı çıkmış. 9. Bu daha çok yorgun. 10. civcivimiz. Şöyle 12. Bir paçalı daha. 13. 14. 15.
16, 17, şöyle 19, 20 ve 21. Şimdi burada bakın kırmış çıkmayı bekliyor. Kırmış çıkmayı bekliyor. Burada iki tane daha var. Şimdi hemen makinenin kapısını kapatacağız. Şöyle makinemizi hemen onların zarar görmemesi için kapatıyorum. Tekrardan çalıştırmaya başladım. Şimdi buradaki sistemim şu şekilde. Bunlar çıktıktan sonra anneleri olmadığı için üşüyorlar. Ben onlara şöyle bir sarı lamba yaptım. Şöyle. Burada ısıyı yükseltebiliyorum ya da ısıyı düşürebiliyorum. Şimdi yaklaştır şöyle. Bunlar birbirlerine sokuldular şu an içeride. Şu an mesela üşüyorlar. Şu an biraz ısıyı açtım. Birazdan içerisi ısındıktan sonra hepsi kendi halinde gezecek. Burada yemeyecek, su içecekler. Makinemiz bu şekilde. Şimdi aşağıda bir tane tavuğumuz var. Onun da altında 11 tane falan yumurtası var. Bu civcivleri onun altına koyacağız. Onu da çekelim. Bakalım tavuğumuz kabul edecek mi? Onun da bugün civcivlerin çıkmaya başlaması lazım. O şekilde hesapladım. Onu da sizin için göstereceğim. Bu yumurtaları arkadaş verdi bana. Büyüdükleri zaman da sizlere nasıl olduğunu tek tek göstereceğim ve çekeceğim. Kuluçka makinesini merak edenler için sistem bu şekilde. Eğer elektrik giderse evdeki, buraya 12 voltluk bir tane akü takarak, yani şurada gösterdiği gibi elektrik kesintisinde bile aküyle devam edebiliyoruz. Yumurtalarımız zarar görmüyor. İnşallah şu 4 tanesi de çıkarsa, hatta diğerleri de çıkarsa çok güzel olur. Yani aşağı yukarı 40 yumurtadan yarısı çıktı diyebilirim. Burada videoda gördüğünüzde içeride 40 yumurta yoktu. Çünkü bazıları boş olduğu için boş olanları ben attım. Ona da 10. günde bakabiliyoruz. Görebiliyoruz boş olup olmadığını lambayla içine bakarak görebiliyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi birazdan tavuğun yanına geçeceğiz. Bakalım tavuk bu civcivleri kabul edecek mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu anda tavuğumun altına civcivleri koydum. Hatta şöyle göstereyim. <laughs> Yaklaşık bir 10 tane yavrusu olması gerekirken şu an altında bir 20 tane var. Evlat edindirdik. Kuluçka makinesinden çıkan civcivlerimiz bu şekilde. Eğer tavuğunuz varsa ve tavuğunuz iyi bir tavuksa böyle yapabilirsiniz. Bunlar rahat bir şekilde tavuğun altına giriyor. Makineden çıkanlar şu anda biraz karınları aç olduğu için sağ solda geziyorlar. Şimdi onlara yemlerini ve sularını vereceğim. Daha sonrasında onlar da artık bir anneye sahip oldular. Tabii videonun başka bir bölümlerinde bunların anneleriyle birlikte gezerken büyümüş hallerini de çekeceğiz. Böyle. Artık büyük bir ailesi var. Sen ne yapıyorsun bakalım? Şöyle. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere.